Kayseri Yozgatlılar Federasyonu Başkanı Deniz Çağan, Gazetepress.com Genel Yayın Yönetmeni ve gazeteci Yusuf Ağaşe'nin programına konuk olarak bilgiler verdi.
Evet, gazetepress.com takipçilerimiz bir 30 dakika programıyla da sizlerle birlikteyiz. Bugün çok değerli bir konuğum var aslında. Çağan Medya Genel Müdürü, aynı zamanda Kayseri Yozgatlılar Federasyonu Başkanı Sayın Deniz Çağan bugün bizimle birlikte olacak. Aslında kendisini hiç fazla bekletmeden merhaba demek istiyorum. Deniz Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Kayseri Yozgatlılar Federasyonu Başkanı Deniz Çağan, federasyon süreciyle ilgili bilgiler vererek 1992 yılında Kayseri'de faaliyet gösteren birçok abimiz ki başta kıymetli babam Mustafa Çağan olmak üzere bir Yozgatlılar Derneği kurulsun diyerek bir oluşum içine girmişler. Kurucu başkanın ardından babam yaklaşık 20 sene başkanlık yaptı. Bizlerden önceki ağabeylerimiz de derneklere bir araya getirip federasyonlaşma yoluna gitmişler diye şöyle konuştu.
Şöyle ben kısaca bir özetleyeyim.
Tabii ki.
1992 yılında Kayseri'de faaliyet gösteren, daha doğrusu Kayseri'de iş hayatında olan, emekli olan birçok abimiz, başta babam olmak üzere, kıymetli babam Mustafa Çağan olmak üzere, Kayseri'de bir Yozgatlar Derneği kurulsun gibi bir oluşum içerisine girmişler 1992 yılında.
Evet.
Ve 1992 yılından sonra kurucu başkanın ardından hemen babam yaklaşık 20 senenin üzerinde bu derneğe başkanlık yaptı bu şehirde.
Maşallah. Maşallah, evet.
Ve bu derneğe başkanlık yaptıktan sonra bizler de bundan önceki dönemde abilerimiz Kayseri'deki dernekleri bir araya getirip federasyonlaşma yöntemine gitmişler.
Evet.
Tarih 2016 ve 2016'da itibariyle Kayseri'de Yozgatlar Federasyonu kuruldu.
Kayseri Yozgatlılar Federasyonu Başkanı Deniz Çağan, Yönetim Kurulu Kayseri'nin belki en genç yönetim kurulundan bir tanesidir. Aramızda her sektörden kişiler, Kayseri'de iş hayatına devam eden iş adamlarımız. 1992 yılında Kayseri'de Yozgatlılar Derneği'ni kuran bir isim yönetim kurulumuzdadır diye şunları kaydetti.
Gerçekten yönetim kurulum Kayseri'nin belki en genç yönetim kurullarından bir tanesi. Ama aramızda olan değerli abilerimiz var.
Ha, evet, onu unuttuk aslında.
Değerli kardeşlerim var.
Evet.
Yani her sektörden devlette çalışan doktorumuzdan, efendime söyleyeyim nüfus müdürlüğünde şefimize, Kayseri'de değişik alanlarda iş hayatına devam eden iş adamlarımız var. Ve 1992 yılında Kayseri'de Yozgatlar Derneği'ni kuran bir isim yönetim kurulumuzda.
Ben isimlerinden de şöyle bahsedeyim.
Tabii.
Sevgili Ersan Dağdevren, sevgili Murat Gencer, yine sevgili Koray Can, Emrullah Doğan doktorumuz Erciyes Üniversitesi'nde, Yusuf Korkmaz Yürek, Kazım Karagöz, ondan sonra bizim yönetim kurulumuzda oluşan arkadaşlarımız ve birkaç dernekten oluşuyor yönetim kurulumuz ve ayrıca denetim kurulumuz da var.
Evet.
Ben yönetim kurulumuzda ve denetim kurulumuzda yer almış tüm arkadaşlarımı beni bu göreve getirdikleri için, bana güvendikleri için, sizlere de bu yayına ben alma inceliği göstermiş olduğunuz için.
Estağfurullah.
Aslında size verilmiş sözümüz daha önceydi. İlk başkan seçildiğimizde böyle bir talebiniz olmuştu ama biz bir yoğunluktan dolayı böyle bir süreç içerisinde yapma gereği hissettik.
<laughs> Evet. Yoğunluktan dolayı.
Ama çok hoş sohbet oldu.